Aa, neler oluyor böyle Eda? Niye bizi apar topar çağırdılar buraya? Oturduk havada bekliyoruz.
Ben de bilmiyorum, annem böyle istedi. Bildiğim tek şey sabaha kadar annemin odasında oturup konuşmuşlar.
Annemle babam.
Ya annemle babam sabaha kadar sohbet etmişler. Sabaha karşı beni uyandırdılar. Kalk, hepiniz bir açıklama yapacağız dediler. Ben de merak ediyorum.
Allah Allah. Annemle babam. <laughs> Dünyanın sonu geldi herhalde.
Meraktan çatlayacağım ayol, neler oluyor kızlar?
Hah, annemle babam da geldiler. Şimdi öğreniriz.
<coughs> Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hayatım sen mi anlatırsın, ben başlayayım mı?
Eh, İstersen sen anlat Taci'cim.
Hayatım mı?
Tacicim mi?
Dünya tersine mi döndü ne? Aranızda konuşmayı kesin. Söylüyoruz işte.
Efendim biz Dudu'yla konuştuk, anlaştık ve...
Ee?
Aa, hoş geldiniz Umur Bey.
Hoş bulduk. Sadık hazır mı? Hemen çıkmamız lazım.
Daha kalkmadı ama.
Kalktım kalktım patron. Saati duymamışım. E, Betüş de uyanınca bana seslenmemiş, kendi kendime uyandım.
Hadi acele et, toplantıya geç kalıyoruz.
Tamam, önce Betüş'ten bir iyi şanslar öpücüğü alayım da. Betüş!
Betüş Hanım çıktı Sadık Bey.
E, çıktı mı?
Annesine kadar gitti.
Allah Allah, sabah sabah.
Evet, Dudu Hanım onunla bir şey konuşacakmış ama acil bir şey yok dedi.
Aa, ana kız dertleşecekler. Önemli bir şey olsaydı bana söylerdi zaten.
Tamam, bir dakika. Sadık, biliyorsun hayatımda başka biri var diye beni terk etti. Bu kesin onunla ilgili. Kimmiş bu adam, öğrenmek istiyorum Sadık.
Umur Bey, kayınvalidem sinirinden öyle demiştir size.
Sen bu işin aslını öğreneceksin, tamam mı?
Tamam peki.
Hadi.
Peki nasıl isterseniz ben çıkıyorum. Şey, hadi hoşça kal, çocukları benim için öp, tamam mı?
Baş üstüne Sadık Bey.
Allah dur dur çantam çantam. Ay, hadi.
Ben sana alıştıra alıştıra söyleyelim dedim. Biri değil, ikisi değil, üçü birden bayıldı bak.
E, kolonya döküp durma başlarına canım. Sen perisin Dudu, yap bir sihir kendilerine geliversinler.
Doğru, haklısın. Ay ben de kafamı kaldı, ne yapıyorum ben? İyi misiniz? Ha? İyiyiz, iyiyiz.
Anne, ay anne ben rüya mı gördüm yoksa babamla sen yani siz...
Ay yoksa ben de mi aynı rüyayı gördüm?
Rüya değil efendim, gerçek.
Ay kulaklarıma inanamıyorum. Nasıl oldu bu? Nereden çıktı?
Dün gece Safiş gittikten sonra sabaha kadar Dudu ile oturup konuştuk. Birbirimizi hala kıskandığımızı fark ettik.
Ah canım, demek sonunda birbirinizi hala sevdiğinizi anladınız. Bilemiyorum. Taci bir şans daha tanımamı istedi. Hazır Umur'dan da ayrılmışken kaybedecek bir şeyim yok diye düşündüm.
Anneciğim bu harika.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.